Herkese merhabalar. Bugün Midas'ın bizlere iki bin yirmi beş yılı için sunduğu özete göz atacağız. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, öncelikle bu yolculuğa, e, hazır mısınız bir girişi var. Evet, bu yıl toplamda üç buçuk milyon kullanıcıya ulaşmış Midas. Evet, ben kişisel olarak dokuz yüz dört gündür, e, Midas kullanıyormuşum. Bunu görmüş olduk. Evet, ilk yatırımımızı soruyor. Evet. Beni anlatan karar anlarım. En çok tuttuğum hisse Tenya hissesi, bir Amerikan borsası hissesi. En fazla göz attığımda o. En fazla işlemi de Peker Gayrimenkul'de yapmışım. yirmi beş farklı işlem. Evet, en çok, e, takip edenler arasında Galatasaray hissesinde yüzde birlik dilimin içerisindeymişiz. Evet, günlük olarak Midas'a göz at-, göz attığımız gözüküyor ve yıl boyunca, e, dört yüz elli yedi farklı işlem yapmışım ben Midas'ta. Evet, toplamda ulaştığımız işlem hacmi ekranda. Evet, iki bin liralık bir temettü ödemesi almışım. Aynı zamanda kripto tarafında da var olduğumuzu gösteriyor. Evet ve benim için Midas'ın oluşturduğu yatırımcı profiline baktığımızda yatırımcı profilimiz Day Trader olarak geçiyor. Zaten görmüştük, dokuz yüz dört gündür, e, Midaslıyım. İlk yatırımım M S P R hissesi, bu bir Amerikan borsası hissesiydi. En çok baktığım hisse de Galatasaray hissesiymiş ve benim adıma en hareketli gün bir Eylül günüymüş. Evet arkadaşlar, Midas'ın böyle bir ayrıcalık sunması da gayet iyi. Bir yıl çok uzun bir süreç ve bu süreçte biz neler yapmışız? Örnek veriyorum, kaç farklı işlem veya kaç gündür Midas kullanıyoruz? En fazla baktığımız hisse, ilk yatırımımız, bunlara bakmak gerçekten çok farklı, e, hisler uyandırıyor. Evet arkadaşlar, sizler de yorumlarda belirtebilirsiniz. Kaç gündür Midaslısınız veya en çok yaptığınız işlem hangi hissede? Aynı zamanda, e, bu yıl kaç farklı işlem yaptınız? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazlası için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere.